Önce ne olmuştu? Cumhuriyetimizin ilanına giden süreçte bu kongre açıkçası kilometre taşlarından birisi olmuştu. Bu nedenle de çok önemli ve yine bu şekilde yol haritası belirlenerek aslında ekonomiye de çok önemli katkılar sunacak. Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Hayırlı yayınlar olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi böyle bir bina aslında uygun bir şekilde kazandırıldı ve bundan sonra Türkiye ekonomisinin aslında bağımsız olması açısından 100 yıl önce o yapılan yol haritası bugün tekrar güncellenecek belki de. Nasıl bir kazanım bekleniyor?
Şimdi tarih bazen öyle bir denk getirir ki siz ne kadar hesap kitap yaparsanız yapın bunu ayarlayamazsınız. İşte bugün 100 yıl önce 1923 yılında daha Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında ve ilanından birkaç ay evvel Misak-ı Milli sınırları içerisinde iktisadın anlamının ne derece önemli olduğunu bilen Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları ilerideki süreç içerisinde 20. yüzyılın Türkiye'nin kalkınmasında ve büyümesinde yerli ve milli düşüncenin nasıl oluşturulması gerektiğine ilişkin olarak kendi aralarında tartışırlarken bunun en doğru tarafının tüm Türkiye tarafından Türkiye'yi temsil eden iş kadını, iş dünyası, tüccar, çiftçi, işçi gibi temsilcilerin bir araya getirilerek aynı zamanda uzmanların da konuşturulduğu ve ülkenin gereksinimlerinin hangi şartlarda karşılanabileceği ve bunun yol haritası nasıl çizileceğine ilişkin olarak Kazım Karabekir'e başkanlığını verdiği bir toplantının yapıldığı yerdeyiz. Bu toplantıda Türkiye ile ilgili çok önemli kararlar alınmıştı. Bu kararlar içerisinde müsaade ederseniz bugün de çok anlamlı olan ve bizim ifade etmeye çalıştığımız önemli birkaç hususa özellikle de iktisatla olan kısmıyla bahsetmek istiyorum. Türkiye halkı tahribat yapmaz, imar eder. O gün alınan kararlardan bir tanesi. Bütün mesai iktisaden memleketi yükseltmek gayesine matuftur diyor. Ekonomide bağımsızlıktan fedakarlık edilmemeli, milli sanayi teşvik edilmeli, öncelikle milli kaynaklar kullanılmalıdır diyor. 1923 17 Şubat. Çiftçiye kredi verilerek girişimciler teşvik edilmelidir diyor. Yani bir tarafta bağımsızlık, öbür tarafta tarımın ne kadar önemli olduğunu 1923 yılında ifade ediyor. Dış rekabete dayanabilmek için sanayi toplu ve bir bütün olarak kurulmalıdır. Yani bütüncül bir bakış açısı ve birbirleriyle ilişkili bir yapının oluşturulmasını öneriyor. Üretici, sanayici ve ihracatçı desteklenmelidir. 1923 17 Şubat İzmir İktisat Kongresi'nde alınmış olan kararların birkaç tane başlığı. Bu başlık birinci yüzyıl diye ifade ettiğimiz 1923-2023 arasındaki aslında yol haritasını veriyor. Ancak maalesef O günkü koşullar içerisinde alınmış olan bu muhteşem kararların zaman içerisinde yürümediği, gene bazen bu yapılmış olan çalışmaların bilerek inkıtaya uğratıldığı, 1950'den itibaren sanayide ve tarımda atılmış olan adımların bir miktar ülkenin önünde refah seviyesini arttıracak ortak noktalara dönüşmüş olması gerekirken sonrasında bu çalışmaların tekrar kesintiye uğratıldığı bir süreci yaşadık. Bu sürecin ama en ağır göstergelerinden bir tanesi 1979 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuran irade ve başkanın Mustafa Kemal Atatürk olduğunu bilerek söylüyorum. Bu binayı yıkıp otoparka dönüştürüyor. Yani aslında kurucu iradenin ortaya koymuş olduğu ve misak-ı milli çerçevesi içerisinde, sınırları içerisinde Türkiye'deki iktisadın, ekonominin hangi yöne gitmesi gerektiğine ilişkin çok büyük ve sembolik değeri olan bu bina maalesef gene aynı partinin Cumhuriyet dönemindeki temsilcileri tarafından yıkılıyor, otoparka dönüştürülüyor ve bu otopark uzun yıllar kullanıldıktan sonra geçen yıl İzmir Valimizin çok yerinde bir kararla işletmecileriyle pazarlığa girerek özel sektörden satın alarak bu binanın yeniden yapılması noktasında ortaya koymuş olduğu iradeyle bugün bu binada şu anda biz bir toplantı yapıyoruz. Bu bina normal şartlar altında 17 Şubat'ta 100. yılda, yani 2. yüzyıla girerken, yani 21. yüzyılın Türkiye yüzyılı olduğunu iddia ettiğimiz bir günde yapılacaktı. Ancak 6 Şubat'taki o ağır afetten kaynaklı olarak depremzedelere ulaşmak, onlarla hemhal olmak konusunda ortaya koyulmuş olan çaba neticesinde bunun ertelenmesine sebep oldu. Bugün burada bu binanın açılışını yaparak aynı zamanda bu binada aynen 100 yılda olduğu gibi bağımsız Türkiye ekonomisinin yerli ve milli sahiplerle nasıl yürüyeceğine ilişkin bir yol haritasının çizildiği dönemdir. Şimdi bu bina yıkıldı ve son 21 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde adeta Türkiye Cumhuriyeti'nin 1923'teki o büyük hamlesinin bir tekrarı burada yaşandı ve şu anda adeta yeniden bir kurtuluş mücadelesi ortaya koyarak, çünkü 100 yıl sonra yerli, milli ve güçlü, bağımsız, özgür bir Türkiye'nin yol haritasının çizildiği bir toplantı silsilesinin yapıldığı binadayız. Şimdi bu bina inşallah önümüzdeki süreçte Türkiye ekonomi modeliyle içselleştirilerek Hem modeli içerisindeki aksaklıklar varsa aksaklıkların giderilmesi, hem de çok dinamik olan ve küresel ekonomide artık günlük bazen kararların alınması gerektiği ve güncellemenin yapıldığı bir dönemde bu bugün yapılacak olan ve bundan sonra yapılacak olan çalışmalar Türkiye'nin ikinci yüzyılını belirleyecektir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati yayın konuğumuzdu. Aslında çok da önemli, kıymetli bir yerde İzmir İktisat Kongresi'nin 100 yıl önce yapıldığı bir noktada bir kez daha bağımsız Türkiye ekonomisiyle ilgili yol haritası ile ilgili neler yapılmalı, bununla ilgili nasıl katkı verecek bu kongre? Tabii ki önümüzdeki günlerde bu bina bunlara ev sahipliği yapacak diyelim. Tekrar sözü size bırakalım.
Peki Gülçin Hacı Evliagil Ayçe ve Sayın Bakan Nebati. Teşekkür ederiz. Şimdi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener.